Tevhidin başka bir fazileti kardeşler, her kim tevhidi hakkıyla yerine getirirse Allahu Teala'nın yardımı bu kişiye mutlaka ulaşacaktır. Allah'ın yardımı bu kişiye mutlaka, bu insanlara mutlaka ulaşacaktır. Çünkü Allahu Teala diyor ki: "Vaadallahu ellezine amenu minkum." Allah iman edenlere vaat etti, söz verdi. Daha ve amilus salihati, salih amel işleyenlere söz verdi. Le yestehlifennehum fil ardi kema istehlefellezine min kablihim. Sizden öncekileri dünyaya hakim kıldığı gibi sizi de dünyaya hakim kılacağını vaat etti. Ve le yumekkinenne lehum dinehum ellezî irtadâ lehum. Ve dinlerini yaşattıracağını vaat etti. Ve le yubeddilennehum min ba'di havfihim emne. Korkudan sonra onları emniyete ulaştıracağını vaat etti. Ne yapmaları gerekir? يَعْبُدُونَنِي لَا يُشْرِكُونَ بِي شَيْئًا. Ancak bana ibadet etmeleri ve bana hiçbir şeyde şirk koşmamaları şartıyla. Allahu Teala bunu kendisi ayette beyan ediyor. Diyor ki bana ibadet ederseniz ve bana hiçbir şeyde şirk koşmazsanız sizden öncekileri dünyaya hakim kıldığım gibi sizi de dünyaya hakim kılacağım. Sizi korkudan sonra emniyete ulaştıracağım ve dininizi yaşattıracağım diyor Allahu Teala. Dolayısıyla iki şart var kardeşler. Allah'a ibadet etmek ve ona hiçbir şeyde şirk koşmamaktır. <clears throat> Bundan dolayı kardeşler, bazı insanlar davetlerinde her zaman Müslüman devleti kuralım, halifeliği getirelim, İslam devleti kuralım diye davet ettiklerini duyuyorsun. Fakat Ehl-i Sünnet vel Cemaat'ın daveti, maksadı, hedefi, gayesi İslam devleti değildir. Evet, İslam devleti talep edilen bir şey ancak en büyük gayesi ve hedefi bu değildir. Bilakis en büyük hedefi ve gayesi insanlara tevhidi anlatmak, insanlara şirkten sakındırmaktır. Dolayısıyla bu insanlar bu konuda yanlış yapmaktadırlar. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'deyken müşrikler peygambere geliyor. Diyorlar ki eğer bizim kralımız olmak istiyorsan seni kral yapalım.
Sana devleti verelim. Karı istiyorsan sana karı verelim. Para istiyorsan, mülk istiyorsan sana mülk verelim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bütün bunları reddediyor, inkar ediyor ve diyor ki benim bir tek istediğim var, o da la ilahe illallah demenizdir. Dolayısıyla peygamberin bir tek hedefi vardı. O da insanlara la ilahe illallah'ı anlatmak, şirkten sakındırmak. Hedefi devlet falan değildi. Devlet olsaydı onların dediklerini kabul ederdi. Sonra yavaş yavaş bunları düzeltirim derdi. Fakat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir şey yapmadı. Mekke'de de bütün daveti la ilahe illallah'a davet etti. Ben devlet kuracağım, devletim olacak diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir şeyden bahsetmemiştir. Bu bilindikten sonra kardeşler, bu zamanda, bu asırda birçok insan şöyle bir soru soruyor. Diyor ki, kafirler neden bu zamanda Müslümanlardan üstün? Müslümanlardan daha ileri? Niye Müslümanlar bu zamanda zayıf? Bunun cevabı şüphesiz ki Kur'an ve sünnette geçmektedir. Ve bunun Allahu Teala ve Resulü bunun cevabını bize açıklamıştır. Çünkü Buhari ve Müslim'de geçen Ebu Hureyre'nin hadisinde olduğu gibi Peygamber diyor ki: "Ma enzelallahu dan illa ve enzele lehu deva. Alimehu men alime ve cehilehu men cehil." Allahu Teala ne kadar hastalık indirdiyse ona bir şifa, ilaç indirmiştir. Bilen bilir, bilmeyen de bilmez. Dolayısıyla bu hastalığın Müslümanlar niye zayıf? Kafirler niye bizden üstün? Hastalığın da Allahu Teala şifasını, ilacını bize beyan etmiştir. Bunun ilacında şu ayette Allahu Teala bize beyan ediyor. Diyor ki Allahu Teala: "Evelemma asabetkum musibetun kad asabtum misleyha." Size bir musibet isabet etmişti. Uhud Savaşı'ndan bahsediyor. Size bir musibet isabet etti Uhud Savaşı'nda. Kad asabtum misleyha. Siz iki katını onlara isabet ettirmiştiniz Bedir'de. İki kat kafir öldürmüştünüz Bedir'de. Kultum enne hâze, dediniz ki bu musibet bize niye geldi? Niye Uhud'da yenildik? Bu musibet bizim başımıza niye geldi? Allah cevabını veriyor. Diyor ki Kul huve min indi enfusikum. Enfusikum de ki bu kendi nefislerinizden dolayıdır. Kendi ellerinizden dolayıdır. Kendi nefislerinizden dolayıdır. Yani bütün suç sizin. Allahu Teala da şüphesiz ki Allahu Teala adaletlidir. Dolayısıyla size bir musibet isabet ettiyse kendinizi sorguya sorun diyor Allahu Teala.
Başka ayette Allahu Teala diyor ki: "Zaharel fesadu fil berri vel bahri bima kesebet eydin nas." İnsanların elleriyle yaptıklarından dolayı yerde, yeryüzünde ve denizde fesat vuku buldu. Fesat hasıl oldu. Yani bütün fesatlar, bütün problemler insanın kendi elleriyle yaptığı günahlardan dolayı olmaktadır.
Von den eigenen Händen von den Muslimen.
Bundan dolayı kardeşler, bir grup insan, bir taife, bir grup insan şöyle bir fikirle gelmişlerdir ve demişler ki Müslümanların zayıf olmasının sebebi kafirlerin güçlü olmasıdır. Güçlü olmalarından dolayıdır. Kafirlerin teknolojisi olmasından dolayıdır. Onların güçlü olmalarından dolayıdır. Bundan dolayı hep insanlara işte kafirlerin şöyle güçlü, böyle güçlü, şöyle teknolojisi, böyle teknolojisi var. Bundan dolayı Müslümanlar eziliyor. Biz de güçlü olmamız lazım. Biz de böyle teknoloji olması lazım diye hep böyle şeylerden bahsettiğini görürsün. Halbuki Allahu Teala bunu diyen insanları yalanlamıştır. Ve demiş ki Allahu Teala dedi ki: "Ve in tasbiru ve tettekû la yedurrukum keyduhum şey'a." Eğer sabrederseniz ve Allahu Teala'dan korkarsanız, muttaki olursanız la yedurrukum keyduhum şey'a. Onların hilesi size hiçbir zaman zarar vermez. Yani onların hilesi olsun, gücü olsun, teknolojisi olsun. Allah diyor ki eğer sabredip muttaki olursanız, Allah'tan korkarsanız onların teknolojisi, hilesi size bir zarar verici değildir diyor Allahu Teala. Dolayısıyla bu grup iddia ettiklerinde Allahu Teala bunları yalanlamıştır. Bizim zayıf olmamızın sebebi kafirlerin işte teknolojisinden falan dolayı değildir. Başka bir grup insan türemiştir ve bunlar da şöyle bir iddiada bulunmuşlardır. Dediler ki Müslümanların zayıf olmasının sebebi, güçsüz olmasının sebebi Müslüman devletlerinin başındaki zalim devlet reisleridir. Bundan dolayı bütün günlerini, bütün konuşmalarını Müslüman devlet reislerinin aleyhine konuşmakla geçirmektedirler. Şu devlet reisi şunu yaptı, bu bunu yaptı, şu şöyle bir ayıbı var, bu böyle bir günah var. Günlerini bu dedikoduyla geçirmektedirler. Bundan dolayı Müslümanlar zayıftır derler. Halbuki Allahu Teala bunları da yalanladı ve dedi ki Allahu Teala وَكَذَٰلِكَ نُوَلِّي بَعْدَ الظَّالِمِينَ بَعْضًا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Biz bazı zalimlerin diğer zalimlere musallat kıldık. Bazı zalimleri diğer zalimlere musallat kıldık. Problem kıldık. Niye? بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Kendi elleriyle kazandıklarından dolayı biz onları birbirine kırdırdık diyor Allahu Teala. Dolayısıyla senin devletinde zalim bir devlet reisi varsa bu senin kendinin zalim olduğundan dolayı da Allahu Teala öyle bir zalim devlet reisi sana nasip etti. Sen zalim olmasaydın, adil olsaydın şüphesiz ki Allahu Teala sana adil bir devlet reisi nasip ederdi. Sahabenin zamanına baktığımız zaman sahabe adil, güvenilir, ibadete yakın sahabeye Allahu Teala Ebu Bekir gibi birisini nasip etmiş. Ömer gibi birisini nasip etmiş. Osman ve Ali gibi birisini nasip etmiş. Bundan dolayı bazı insanlar ne zaman Ömer gibi bir devlet reisi başımıza gelecek diye dediği zaman onlara de ki sen Ömer gibi olduğun zaman Allahu Teala da sana Ömer gibi bir devlet reisi nasip edecek. Bundan dolayı kardeşler Haccac Irak'a vali olduğunda der ki Ya ehlel Irak inneni ukubetun lekum ala zunubikum. Ey Irak ehli, ben size Allahu Teala beni size bir azap, bir ceza olarak gönderdi. Niye? Çünkü sizin kendi günahlarınızdan dolayı. Ki Haccac zalim birisiydi. Diyor ki benim Allah sana beni size yolladı. Çünkü siz zalimsiniz. Ben Allah'ın bir ukubetiyim, bir azabıyım diye Haccac böyle bir şey söylemektedir. Ki doğru söylüyor. Kaldı ki kardeşler bu insanlar Müslüman devlet reislerinin aleyhine konuşmak, onların ayıplarını insanların arasında anlatmak, teşhir etmek, onlara taan etmek, onlara kötü konuşmak ehli sünnet vel cemaatin inancından, akidesinden değildir. Zira bütün ehli sünnet vel cemaatin akide kitaplarına baktığınız zaman derler ki وَلَا نَرَى الْخُرُوجَ عَلَى اَئِمَّتِنَا وَوُلَاةِ اُمُورِنَا وَاِنْ جَارُوا وَنَدْعُ لَهُمْ بِالصَّلَاحِ وَالْمُعَافَاتِ. Müslüman devlet reislerimiz zalim dahi olsa onlara baş kaldırmayı biz caiz görmeyiz. Onların ıslahı için dua ederiz. Bundan dolayı Fudayl ibn İyad'a diyor ki Fudayl ibn İyad, eğer bir tek duamın kabul olunacağını bilseydim bunu da devlet reisi hakkında harcardım. Çünkü devlet reisinin ıslah olmasıyla diğer insanlar da ıslah olur. Onun kötü olmasıyla diğer insanlar da kötü olur. Kaldı ki Müslüman devlet reislerine taan etmek, dil uzatmak dediğim gibi ehli sünnetin inancından değildir. Çünkü ehli sünnet vel cemaat Kur'an ve sünnete tabi olmaktadır. Sünnette de Buhari ve Müslim'de geçen İbn Mesud'un hadisinde olduğu gibi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki İnnekum seteravne ba'di esera ve umuren tunkirunaha. Benden sonra esere göreceksiniz. Esere ne demek? Yani devlet reisleri kendilerinin malı olduğu, parası olduğu, hep kendilerini harcayacaklar. Hep paraları kendileri yiyecekler. Kendi halkına vermeyecek. Peygamber bunu beyan etmiş. Demiş ki bunu göreceksiniz. Ve umuren tunkirunaha ve inkar ettiğiniz bazı şeyler göreceksiniz. Yani devlet reislerinden masiyet, günah falan göreceksiniz. Bunun üzerine sahabe soruyor. Ey Allah'ın Resulü, eğer böyle bir şey gördüğümüz zaman ne yapalım? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de diyor ki tueddûnel hakkellezî aleykum. Kendi hakkınızı yerine getirin. Yani hakkınız ne? Onlara itaat etmek. Kendi görevinizi yerine getirin diyor Peygamber. Onlara itaat edin. Ve tes'elûnallâhe hakkakum ve kendi hakkınızı da Allahu Teala'dan sorun. Demiyor ki baş kaldırın, onları öldürün, onların ayıplarını anlatın. Yok. Onlara itaat edin. Kendi görevinizi yapın ve Allahu Teala'dan da kendi hakkınızı sorun. Müslim'de geçen Huzeyfe'nin hadisinde de olduğu gibi Peygamber diyor ki öyle insanlar gelecek ki vücutları şeytan vücudu, kalpleri, vücutları insan vücudu, beşer vücudu, kalpleri şeytan vücudu, şeytan kalbi. Devlete öyle bir devlet reisi gelecek ki böyle olacak. Yani sen bir devlet reisini bu kadar kötü bir vasıfla vasıflayabilir misin? Vasıflamış Allah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Diyor ki kalbi şeytan ama cismi insan. Sahabe soruyor ne yapalım ey Allah'ın Resulü? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki isma ve ati' ve in daraba zahraka ve akhadha malik. O Müslüman olduğu müddetçe isma, ona duy, itaat et. Sırtına vurup malını alsa dahi ona itaat et diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Niye? Çünkü kardeşler ehl-i sünnet vel cemaat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bunu demesinin sebebi bir sebebi var. Yani belki ona itaat etmek falan insana zor gelir. Günah işliyor falan. Ancak ona baş kaldırdığın zaman o ülkede kaos olur. Fitne olur. Problem olur. Müslümanların kanı dökülür. Emniyet olmaz. Ve ona baş kaldırdığın zaman mefsede, kötülük daha çok olduğundan dolayı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu yasaklamıştır. Bundan dolayı selef der ki bir gün selef der ki 70 sene zalim bir devlet reisiyle yaşamak bir gün devlet reissiz yaşamaktan daha hayırlıdır derler. Bir gün benim devlet reisim olmasın ama 70 yıl zalim bir devlet reisinin altında yaşayayım, o daha hayırlıdır der. Niye? Çünkü bir gün devlet reisi zalim dahi olsa bir devlet reisi olmasa o ülkede ne olur? Millet birbirini öldürür. Her taraf soyulur. Dükkanlar soyulur, emniyet gider, birbirine tecavüz ederler, öldürürler, kan akar. Bundan dolayı ehl-i sünnet vel cemaat buna önem vermiştir. Çünkü başka bir hadiste, Müslim'in hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki men ra'a min emirihi şey'en yekrahuhu felyekrahu ma felyekrah ma ye'ti min masiyetillah ve la yenza'anne yedehu min at-ta'a. Kim Müslüman devlet reisinden bir kötülük görürse, bir günah görürse onu kalbiyle sevmesin. O kötülüğü kalbiyle sevmesin. Daha ve la yenza'anne yedehu min at-ta'a ve elini itaatten çekmesin. İtaat etsin diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.